Arjantin'de bulunan Ulusal 3 Şubat Üniversitesi, Hispanik dönem öncesine ait tüm müzik aletlerini araştırma, kurtarma ve yapma çalışmalarına adanmış ve bunda başarılı olmuş bir girişimi barındırıyor. Bu girişim, tümleyici müzisyenler kavramına ulaşılmasını teklif eden ve yüzlerce yıldır susan seslere yeniden can veren sanatsal ve akademik bir modeli temsil ediyor. 3 Şubat Üniversitesi'nde yerli, klasik ve popüler müzik programı kapsamında oluşturulan bu inisiyatifte öğretmen ve öğrenciler 500, 1000 veya 2000 yıllık enstrümanları yeniden hayata döndürmek amacıyla söz konusu enstrümana ilişkin araştırma, besteleme, yorumlama ve müzik dersinden oluşan bir müfredat geliştiriyor. Program, öğrencilerin bir eser yaratmaya karar verdiklerinde diğerlerinin yanı sıra Azteklere ait tütsü enstrümanlarından, Mayalara ait zil veya borazanlardan, İnkalara ait okarinlerden veya Moçelere ait düdüklerden birisini kullanabilmelerini hedefliyor. Akademisyen Maria Emilia Sosa, "Düzenli olarak araştırma çalışmaları yapıyoruz. Başta Amerika kıtasındakiler olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki müzelere gidiyor, belki 500, 1000 veya 2000 yıldır el sürülmemiş ve depolara kaldırılıp unutulmuş aletleri araştırıyoruz. Çoğu kez bulduğumuz bu enstrümanlar tanımlanmamış veya kataloglanmamış oluyor. Bunların işlevsel aletler olduğunu düşünüyor veya ne olduklarını bilmiyor. Bunların birer enstrüman, müzik enstrümanı olduğunu biz tespit ediyoruz, dedi. Aynı zamanda 3 Şubat Üniversitesi Yerli Enstrümanlar ve Yeni Teknolojiler Orkestrası'nda solist olan Sosa, lisans öğrencilerinin bu derste öğretmenleriyle birlikte orijinal enstrümanların kopyasını yaptıklarının ve bunları çalışmalarında kullandıklarının altını çizdi. Bu araştırmacıların değerli çalışmaları Arjantin'de Amerika kıtasının orijinal kültürünün susturulmuş enstrümanlarının ve seslerinin yeniden yaşama döndürülmesine olanak sağlıyor.
¿Qué fue eso? ¿Fuiste?